Onlar birlikte yıkanmaz hala öğrenemedin mi? Sen ne akılsız bir şey çıktın böyle. Eğer anlamakta zorlanıyorsan...
Rudra bekle. Dur oğlum. Lütfen dinle beni. Amcandan böyle kurtulamazsın. Hani küçükken o geceyi hatırlıyor musun? Benimle kalmak için nasıl inat etmiştin? O günden bugüne hiçbir şey değişmedi. Eğer o gece kalsaydım biliyorsun ki çok sevinirdim. Şimdi geri döndüğünü görünce yine o kadar sevindim diyorum. Burası senin evin. Burada kal, gitme. İstediğin kadar kal. Ama şu olay, şu ip. Evi bu şekilde bölmek. Bunlar güzel şeyler değil. E, kes gitsin o yüzden. E, hem zaten evde insanların çalışması gerekiyor. E, bu arada senin odanda şimdi e, Sumair kalıyor. E, ama çıkar. Sen yine oraya geçersin.
İp yerinden oynamayacak. Hizmetliler yarından sonra burada olmayacak.
Neden olmayacaklarmış?
Çünkü emrediyorum.
Annenin bütün huylarını bir bir almışsın. İkiniz de çok bencilsiniz. Tek bildiğiniz almak, öyle değil mi? Vermek, paylaşmak, sevmek yok. Sadece isteyin.
Mohini.
Evet, ne var? Yanlış bir şey mi söyledim? Tabii ya, onu da tak. Sayın Rudra Pratap Ranavat. O kara gözlükleri takıp arkasına saklan böyle. İyi olur. Ben de o gözlerin sahibini unutmuş olurum. Ne o? Söyleyecek sözün yok mu? Cevap vermeyecek misin?
Ben kadınlarla tartışmam.
Kimse yok mu? Yardım edin. Kimse yok mu? Beni duyan yok mu? Beni burada esir tutuyorlar. Kimse yok mu?
Maitri!
Oğullarım nerede? Neden dönmediler hala? Ben bu canavarın kendi evimde bana hükmetmesine tahammül edecek değilim.
Mohini, sakin ol. Neden bağırıp çağırıyorsun?
Bağırırım da çağırırım da çünkü beni duysun. Ben de onu rahatsız edeceğim. Görsün bakalım rahatsız etmeyi.
Yardım edin. Kimse yok mu? Yardım edin. Kimse yok mu? Ki, kimse yok mu? Kimse yok mu? Nereye getirdi beni? Sesimi kimseye duyuramıyorum.
Kimsin? Ah, Bay Rudra. Bay Rudra gelmiş. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Demek sonunda sakat babanıza karşı görevinizi hatırladınız. <laughs> Aferin. Aslında kötürüm babana yardım etmek için tam vaktinde geldin. Ne yapıyorsun? Ne yaptın? İnsanda biraz utanma olur. Evi dağıtacağına babana bir sor bakalım nasılmış. Bunca yıldır sana bakıyorum ben. Seni ben büyüttüm. Şu pek böbürlendiğin kaslı vücuda sana yaptığım yemekler sayesinde sahipsin. Anladın mı?
Ne büyümesi? O bayat yemeklerle mi?
Demek şimdi de babandan intikam alıyorsun ha? Ah Rudra, Ranavat. Ben olmasaydım o...
O kadar şanslı değilim. Konuş, dinliyorum.
Hı. Anneni mi gördün? Onu gördün mü? Chandangarh'ta dört göze seni bekliyordu değil mi? Ne dedi sana peki? Oğlum geri dönmüş. Seni böyle böyle sevdi değil mi? Hey Rudra, söylesene. Gördün mü onu?
Ne de olsa kendine pek mi güveniyordun? Evet, kendine çok güveniyordun değil mi?
Yürü.
Ne, bırak beni götürüp bir çukura atacaksın. Eşyalarımı neden topluyorsun?
Eve döneceğiz.
Eve mi? Bu seferlik bunu hoş görüyorum. Ama bir daha aklından geçirdiğini duyarsam eğer çok ağır bir ders alırsın. Ben o eve gitmiyorum.
Yürü.
Ben gitmem oraya. Sen istiyorsan git. Ama ben asla gitmem.
Ranavat. Ne ben düşündüğün kadar kötü biriyim, ne de sen sandığın kadar iyisin. O yüzden senden izin alacak değilim. Gittiğim her yere geliyorsun nasıl olsa. Yine geleceksin. Gerekirse zor kullanırım.
Nasıl kullanacaksın, ben senin babanım. Seni büyütüp bugüne getiren adam.
Evet, bayat yemeklerle değil mi? Bana bir şans ver. Yine iyi bir evlat olayım. Buradan birlikte eve dönelim. Hadi.
Maitri nereye kayboldu bu şimdi?
Anne, sabredelim, birazdan gelir. Buyurun baba.
Mohini, lütfen sakinliğini koru. O anne sevgisi görmedi.
Annesine ben mi kaç git dedim peki? Şunu iyi anla. Ben çocuklarımın hep başında oldum. Bırakıp kaçmadım. Onları ben büyüttüm, besledim. Birer canavar olmasınlar dedim. Bu yüzden onlar da beni çok seviyor. Saygı duyuyorlar. Sümer mesela. O benim için her şeyi yapar. Yeğenin askercilik oynamayı seviyor değil mi? Sümer döndüğü zaman görür o. Mahvedecek onu.
Rudra! Nerede o? Nerede o serseri?
Geldi. Demek geldin, içim nasıl rahatladı anlatamam.
Nerede o?
Şu anda burada değil oğlum ama bak. Bak evi ne hale getirdi.
Sümer, sakin ol lütfen.
Ben şimdi onu...
Anne, baba. Siz iyi misiniz?
Samrat, burada artık bir sorun yok. O Rudra denen pisliğin elimden çekeceği var. Baksana evin ortasına sınır çizmiş. Cephede miyiz?
Bir de odanı git bak, oraları da talan etti.
Ben şimdi ona öyle güzel bir ders vereceğim ki.
Sümer, Sümer dur bekle. Böyle olmaz.
Buna nasıl cüret eder?
Sümer sakin ol oğlum.
Sümer!
Görecek o.
Sümer!
Burası benim evim.
Sümer dur artık.
Sümer böyle olmaz oğlum.
<laughs> Odamı ne cüretle dağıtıyormuş.
Çekil. Benim odamdan uzak dur.
Bu oda benim. Defol git. O günkü kavgamız hala içimde yaralı. Çok üzülmüştüm. Çünkü kavgayı sonuca ulaştıramamıştık. Bakıyorum da sen de hala alnında benden bir iz taşıyorsun.
Duymadın mı? Hayır. Annesi babasını terk etti. Gerçekten mi?
Ah! Sümer!
Sümer, Sümer iyi misin? Cevap ver.
Sümer! Sümer!
Sümer!
Rudra dinle. Lütfen kaba kuvvet hiçbir şey çözülmez. Oğlum o zamanlar küçüktünüz tamam ama artık büyüdünüz, siz kardeşsiniz.
Benim tek bir kardeşim var, o da Samrat. Onun zorlama akrabalığını da hayatım boyunca asla kabul etmeyeceğim.
Sümer.
Bırak.
Sümer.
Tamam, tamam.
Yeter durun. Bir kan bağına zorlama sahte diyemezsin. Rudra benim öz abimin oğlu. Bu yüzden senin de kardeşin o kadar.
Hayır, kabul etmiyorum.
Dinle. Dövüşmek yok artık. Bunca yıldan sonra buraya geliyorsa mutlaka çok önemli bir sebebi olmalı.
O bir ruh hastası. Tek nedeni bu. Annesi olacak o kadın amcamı bırakıp kaçınca...
Sus!
Sümer, buraya gel. Samrat sen de gel. Sümer gel dedim.
Rudra oğlum, aramızdaki tüm sorunları bir şekilde çözeceğiz. Hadi gel bir şeyler ye.
Ne yiyecekmiş? Yemek yok. Hem mutfak sınırın diğer tarafında kaldı işte.
Babamla geldim. Gidip getireyim.
Abi? Abim mi geldi?
Ben o eve asla girmem. Asla.
Abi.
Lütfen gel.
Hayır, o eve asla girmem. O beni zaten zorla getirdi buraya. Bu kapıdan girmeye kesinlikle niyetim yok.
Abi ben bunca yıl senin dönmeni bekledim. Tıpkı, tıpkı babasını bekleyen yetim çocuklar gibi.
Ben baban değilim. O yüzden de gelmedim buraya.
Benim sana ne kadar düşkün olduğumu biliyorsun. Hadi abi gel. Hadi. Gel. Bırak, bırak, bırak. Bırak, bırak, bırak.
Dur. Bir işi de doğru dürüst yapamazsın.
E, özür dilerim, özür dilerim.
Yaşlanmışsın, yüzün bir sürü çizgiyle dolmuş. Gülerken bile ağlıyor gibisin sanki. Hem nedir bu böyle ha? Bu nedir böyle?
Hadi gel abi. Hadi. Abi, o olayın üstünden yıllar geçti artık. Herkes unuttu bile. Sen lütfen merak etme. E, kimse açmayacak o konuları.
Hayır kardeşim. Hayır. Bu evle ilgili aklımda hala birkaç anı var. Eve girdiğim an yine üstüme gelecek. Onlardan hiç kurtulamıyorum.
Neden? Neden sakinleşecekmişim?
Sümer haklı anne. Bu ev bizim evimiz. Buradaki işler. Bunların hepsini siz ellerinizle kurdunuz. Amcam buradayken bunların hiçbiri yoktu ki.
Biz onu bu evden gitsin diye zorlamadık. Evi de işi de bırakıp gitmek isteyen oydu.
Yeter. O şimdi B S D'de.
Ama ama babam da B S D'de çalışıyor.
Daha sözüm bitmedi çocuklar. Babanız B S D'de sadece sıradan bir yer. Rudra'nın üniformasında bir sürü yıldız ve madalya var. Yüksek rütbeli biri olduğu çok açık. Oturduğumuz bu ev için babanız ne yazık ki abine karşı çıkacak kadar güçlü biri değil. O safın teki zaten.
Şu an için en iyisi sözlerinizi ve hareketlerinizi kontrol etmek. Her şeyden önce buraya neden döndüğünü öğrenmemiz gerekiyor. Bir kere bunu bir öğrenelim de sonra ikisinin de hayatlarını mahvedeceğiz.
Gel abi. E, dur dikkat et.
Abi, şu günü görebildiğim için Allah'a ne kadar şükretsem azdır. Nihayet evine dönmeye karar vermene çok sevindim. Dönmeliydin zaten. Ne de olsa siz Rudra ile hiç ayrılmamıştınız. Giderken birlikte gittiniz. Yine birlikte döndünüz. Ah, Sümer, Samrat, Maitri gelin. Gelin siz de amcanıza hoş geldin deyin.
Hayır hayır. Gerek yok.
Abi gerek olmaz olur mu? Çok kötü bir dönem geçiriyoruz zaten. Yine de gençler büyüklerinin her zaman hayır duasını almalıdır, değil mi? Abi, hiç değişmemişsin. Değneklerin bile aynı. Hadi, orada ne duruyorsunuz? Gelsenize.
Hayır hayır istemez.
Abi, bak bu benim gelinim Maitri. Samrat'ın eşi oluyor.
Evet, gelinimiz. Ve bu da babanın abi, öz amcan bile onun. Ama eşini sormazsan daha iyi olur tabii. Çünkü eşiyle yıllardır ayrılar. Onu terk etti. Ama olsun, kaçmış olabilir. Bizim ilişkilerimiz bundan etkilenmedi. Sonuçta onun hatası değildi. Am, canım, babanın yatağını evin hangi tarafına yapacağız peki?
Ne oldu? Neden birden yüzün düştü anlayamadım. Abine saygıda kusur mu ettim? Ben de abi dedim bak, Dilşer değil. Daha ne yapmamı bekliyorsun inan bana anlamış değilim. Söyle eksik kalmasın onu da yapayım. Hadi söyle. Daha ne yapmamı bekliyorsun? Benim işim onları ağırlamak değil mi? Çok istiyorsan abinin sürgünden dönüşünü de kutlayalım. Kutlamaya değer bir olay olarak görüyorsan aramızda bir kutlama yapabiliriz. Ama şunu unutma. Neyi kutlarsan kutla. Çocuklarımın canının sıkılmasını asla istemiyorum, tamam mı? Gelin hanım,
Anne?
sen de git yatakları hazırla. Uyuyamayacak bile olsak sonuçta rahatımızdan ödün vermek olmaz, öyle değil mi?
Gel.
Hey! O kim öyle?
Ne yapıyorsun orada tepede?
Bebem. Fare. Fa fare gördüm.
İn oradan.
Düğününe beni davet etmedin.
İn dedim sana.
Sen gelme. Ben inerim.
Hadi çabuk in o zaman.
Rang rasiya rang जा रे रंग रंग दे सपनों में rang rasiya rang rasiya रंग जा रे रंग रंग दे सपनों में रंग रसिया। दिल की धड़कन सुनी।